Bay Sindiya telefonunu unuttu.
Telefonu menajerin orada mı unuttum yoksa ben? Prashant'tan da telefon gelecekti.
Aslında Arti doğru söylüyordu. Prashant şehrin en iyi avukatını tutacak parayı nereden bulmuş olabilir ki şimdi?
Pardon, Bay Sindiya gitti mi?
Çıkalı bayağı oluyor.
Demek gitti.
Evet.
Yaş, nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
İyidir. Seninle karşılaştığım iyi oldu. Bay Suraç bugün telefonunu benim masamda unutmuş. Sana vereyim dedi.
Teşekkürler.
Peki evde her şey yolunda mı?
Evet ama neden?
Çünkü Bay Sindiya bugün hesabından 2 milyon çekti de. Gerçi bunlar sizin iç meseleniz ama sadece dostluğunuza güvenerek sordum.
Evet, her şey yolunda. Biliyorsunuz bazen iş için nakit gerekebiliyor.
Kesinlikle. Peki yardımıma ihtiyacınız var mı?
Yok yok, teşekkürler.
Peki sonra görüşürüz.
Teşekkürler.
Hoşça kal.
Babam neden birden bu kadar büyük bir para çekti ki? Annemin dizinde yine sıkıntı mı var acaba?
Geri döner misin?
Tabii efendim.
Bankaya geri gidelim.
Önce eve gidip annemle konuşmam gerekiyor. O olayı direkt bana söylemez. Başıma bela alacağım sanır.
Prashant mı? Babamın telefonunda mı? Prashant babamla ne konuşabilir ki? Yeni mesaj. Babamın telefonuna gelen mesajı okumamalıyım ama bu ne anlama geliyor? Prashant babamı bir konuda sıkıştırıyor da olamaz ki. Bugün Bayça Bereya ile konuştum. Ve tam da dediğin gibi davayı almaya hazır olduğunu söyledi. Parayı ne zaman alacağımı söyle. Ön ödeme istiyor. Nakit olarak. Bunun anlamı Prashant'a yardım eden kişi benim babam. Baba, bunu nasıl yaparsın? Bunu yapacağın hiç aklıma gelmezdi. Neden baba? Sana ne yaptık? Evet, Arti bir hata yaptı. Hepimizi incitti. Bu yüzden cezanı kabul ettik. Sorumluluğumuzu yerine getirdik. Ne dediysen tamam dedik. Çünkü bu bizim hatamızdı. Bize sinirlenmen de, cezalandırman da haktı. Ama bu son yaptığın şey... Neden?
Neden yaptın bunu? Prashant'la saf tutman yanlış. Haksız bir adama haksız yere yardım ediyorsun baba. Anş'ı bizden alacağını bildiğin halde bunu yaptın. Buna inanamıyorum. Bana bunu nasıl yaparsın baba? Neden baba? Bunu niye yaptın? Cevap versene.
Arti bu acıyı yaşadığı zaman bir anne baba için evladından kopmak nasıl bir duyguymuş işte o zaman anlayabilir. Oğlu için yas tutan ve ağlayan bir anneye söz verdim ben. Ona oğlunu geri getireceğimin sözünü. Yani bunu yapmak için elimdeki güçleri kullanmamın neresi yanlış? Yaş, söyler misin sen de Anş için aynı şekilde savaşmıyor musun? Ben de kendi oğlum için savaşıyorum o kadar. Eğer oğlumu geri almamın yolu haksız bir adamla saf tutmaktan geçiyorsa, öyle olsun. Seninle istediğimiz şeyler tamamen aynı Yaş. Oğlumuzu geri almak. Öyleyse söyle bana. Sen haklıyken ben nasıl haksız oluyorum? Söyleyebilir misin?
Çünkü ben haklının yanındayım baba. Ya sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.